Ya bir arana gel ya bir kere git Ya da bana bana kadı bu nasıl bir beat Bir gün kalsın bir gün varsın Bir gün yoksun bazen tok Bu nasıl bir gün bu yeni bir gün Ve de bana nişe bilebilecek bir gün Her gün tekrar doğdum bazen soğudum Kaçtım kendimden Birden fazla yorucu olur Dertten arka sorunu bulun Kimler çözmüş ki bu sorunu Bizler bulsak da bu soruyu Göremiyoruz çözemiyoruz Birileri iki kere yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep Hiç çözülemeyen Dünden kalmış ne var acaba Çok tebrikler bulup alınan Tam bir yap boz hayat acımaz Doktor diye bunu nasıl göremez Tabi göremez bakamadı hiç Kafasında çivilip o yere gömerek. Birden fazla bundan varsa artık canlı İnsanlık insanlıktan çıkmış Bazen gördüm gerçekten sen gör Dinletsen de asla duymaz hiç kimse Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde Pilimini nerelere götürüyor veremedim ara bile bana Bunu getiriyor geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca Adım atam, adım ara tara hadi beni gelip al Nere tepe koşuyorum arası da sıkılıp elime de bir kalem al Başlıyorum tepikleri deli gibi yürüyorum Gece gece kapacana hadi bunu hece hece edip gelip al Neyi bilemedik acaba da neyi gelemedik adım adım adı Kelimelerden de geçmiş yerelere gelemedik acaba Ben nereleri göremedik de yanına varamadık hiç Beni bana desin hadi bunu sonu nerelere var Neyi sunup bunu bana soruyorsun ama Şimdi çocuk hanım yeri meri geri kalan iyi değil mi dişe verim elimi Hadi bir de bunu boşa atıp okuyalım yarın bunu boşa koyup okutalım bu ne fayda Eğri bir de yolu sesenlere bir yol açın atı bile yaramadım bile bir yürüyor Kutu gibi dolu kafa beni deli itiyor ve sonu bile bile geri adım atamadı Bu suçuruma gidiyorsa kamanasak onu geri doğu yasak olan şeyler çok olur <laughs>